Sevgili öğrenciler, Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci sınıf Türkçe kitabının iki yüz altmış beşinci sayfasında bulunan tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Haydi başlayalım. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Konuşurken ve başkasını dinlerken yanlış davranışlarda bulunan öğrencilerin yaptıkları yanlışları açıklayınız. Birinci görselimize bakalım, inceleyelim. Birinci görselimizde tahtaya çıkan öğrenci arkadaşlarıyla göz teması kurmuyor. Kendine olan özgüveni eksik. İkinci görselimizi inceleyelim. Cam kenarında oturan öğrenci konuşmacıyı dinlemiyor. Camdan dışarıya bakıyor. Bir diğer görselimize bakalım. Arkadaşlarımızla konuşurken göz teması kurmalıyız. Erkek öğrenci bir başka yöne bakıyor. Diğer görselimizi inceleyelim. Konuşmacının elinin dolu olması, önde oturan öğrencinin konuşmacıyı dinlememesi. İkinci sorumuza bakalım. Sağlık kelimesinin size çağrıştırdığı kelimeleri okla gösterilen yazma alanlarına yazınız. Biraz düşünelim. Hastalık, doktor, hastane, ilaç. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki görsellerin ait olduğu spor dallarını altlarındaki noktalı yerlere yazınız. Görsellerimizi inceleyelim. Voleybol, basketbol, güreş, yüzme, futbol ve rüzgar sörfü. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki sebzelerin isimlerini yazıp birer cümlede kullanınız. Sebzeleri inceleyin, biraz düşünün. Birinci sebzemiz patlıcan. Cümlemiz ise annem patlıcanlı yemekleri çok güzel yapar. İkinci sebzemiz soğan. Cümlemiz ise soğan doğrarken gözlerim yaşardı.
Üçüncü sebzemiz marul. Cümlemiz ise babam pazardan marul aldı. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılmış kelimeleri ve hatalı kullanılan noktalama işaretlerini belirleyiniz. Yazım ve noktalama yanlışlarınızı düzelterek cümleleri yeniden yazınız. Birinci cümlemize bakalım. Babam beni diş doktoruna götürdü. Babam beni diş doktoruna götürdü cümlemiz. İnceleyelim. Dişteki D ile doktoruna kelimesinin D'si küçük yazılacak ve kesme işareti ile ayrılmayacak. İkinci cümlemize bakalım. Bu akşam Türkiye'nin maçı var. Türkiye kelimesinden sonra gelen nin eki kesme işareti ile ayrılır ve cümlenin sonuna nokta konur. Üçüncü cümlemize bakalım. Kahvaltıda zeytin, peynir, yumurta ve bal yemeliyiz. Zeytin ve peynir kelimelerinden sonra virgül kullanılmalı. Yemeliyiz kelimesi ayrılmaz, cümlenin sonuna nokta konur. Bir diğer cümlemize bakalım. Yaşasın biz kazandık. Yaşasın kelimesinden sonra gelen biz kelimesinin B'si büyük yazıldığı için ünlem işareti yaşasın kelimesinden sonra konulur. Son cümlemize bakalım. Ben ve aile her zaman sağlıklı besleniriz. Her zaman yazarken her ile zaman ayrı yazılır. Sağlıklı kelimesi de sağlıklı olarak yazılır. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki ölçütleri okuyunuz. Sıra arkadaşınızın yazılarında uyduğu kuralların yanındaki yıldızı boyayınız. Boyadığınız yıldız sayısı fazlaysa gülen yüzü, azsa üzgün yüzü boyayınız. Sevgili öğrenciler, arkadaşlarınızı değerlendireceğiniz için burayı kendiniz yapmanız gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki görsellere uygun cümleler yazınız. Görsellerimizi inceleyelim. Birinci görselimizde boş zamanlarımda arkadaşlarımla basketbol oynamayı severim. İkinci görselimize bakalım. Kardeşimle kahvaltı yapmak çok zevklidir. Üçüncü görselimize bakalım. Altı ayda bir diş doktoruna giderim. Etkinliğimiz burada sona erdi. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.